Bu videoda Fransız Le Bazar De La Charite dizisinden Türkçe'ye uyarlanıp Show TV ekranlarında yayınlanan Alev Alev dizisinde Rüya Yıldırımlar karakterine hayat veren Dilan Çiçek Deniz'i daha yakından tanıyacağız. Dilan Çiçek Deniz. Dizide başarılı ve zengin bir iş adamının naif, neşeli, güzel, alımlı ve vicdanlı kızı olan Rüya Yıldırımlar'ı canlandırmaktadır. Oyuncu 28 Şubat 1995 yılında Sivas'ta doğar. 1,77 boyunda 60 kilo olan güzel oyuncu Balık burcudur. Bir balık burcu kadını olarak çok duygusal olduğunu ifade eden güzel oyuncu, çevresi tarafından da nazik, uyumlu ve çalışkanlığıyla tanınıyor. Annesi ve babası öğretmen olan Deniz, 15 yaşında Güneşi Annem Sanırdım adında bir şiir kitabı çıkarır. Hala yazmaya devam ettiğini fakat henüz bitiremediğini de dile getirir. Lisedeyken 3 sene boyunca tiyatro eğitimi alır. 17 yaşındayken liseler arası tiyatro yarışmasına katılıp oyunculuk ödülünü kazanır. Ege Üniversitesi'nde turizm rehberliği okurken gönlündeki bölümün karşılaştırmalı edebiyat olduğuna karar vererek bölüme geçiş yapar. Eğitimini dondurmak durumunda kalan Deniz, bir röportajında oyunculuk mesleği olmasaydı hayalindeki mesleğinin yazarlık olduğunu itiraf ediyor. Modellik de yapan Deniz, 2014 yılında Elidor Miss Turkey güzellik yarışmasında ikincilik kazanır. 13 yaşında ajansa kayıt olan Deniz, boyunun uzun olması avantajıyla mankenliğe yönlendirildiğini ifade eder.
Hayalinde hep oyunculuk olduğunu söyleyen güzel oyuncu, Miss Turkey'de elde ettiği derecenin kariyerinde çok etkili olduğunu belirtir. Instagram'da yaklaşık 4 milyon takipçisi olan Güzel, yer aldığı projeleri de hesabından paylaşıyor. Gezmeyi ve yeni yerler görmeyi çok sevdiğini söyleyen yetenekli oyuncu, seyahatlerinde çekildiği fotoğrafları da paylaşmayı unutmuyor. Tescilli bir güzel olan Dilan Çiçek Deniz, düzgün fiziğiyle de beğeni topluyor. İlk rolü 2015'te Tatlı Küçük Yalancılar dizisindeki Ebru karakteridir. Aynı yıl Güneşin Kızları dizisinde Elif karakterine hayat verir. 2016'da Bodrum Masalı adlı dizide başrol oynar. 2016'da Pantene Altın Kelebek'te Yıldızı Parlayan ödülüne layık görülür. Çukur adlı dizide Aras Bulut İynemli ile ikinci sezon boyunca başrolde Sena Koçovalı'yı oynar. 2018'de Avon'un ruj reklamında oynar. 2018'den bu yana başarılı bir şekilde yürüttüğü Garanti BBVA reklamları da devam etmektedir. 2020 yılında Yarına Tek Bilet isimli sinema filminde Leyla karakterine hayat verir. Aynı yıl dijital platformda yayınlanan Yarım Kalan Aşklar dizisinde Elif karakteriyle seyircisinin karşısına çıkar.
Yine aynı yıl Fransız dizisinden uyarlanan Alev Alev isimli dizide hayatın gerçekleri ve zorluklarıyla karşılaşmamış, güzel, alımlı, vicdanlı ve alçak gönüllü bir genç kız olan Rüya Yıldırımlar'ı canlandırır. Rüya, hukuk fakültesini bitirip avukat olan ve birçok yardım gecesinde yer alan babadan zengin bir hayırseverdir. Cemiyet dünyasını yakından tanıyan ve bunu iyilik için kullanan Rüya, nişanlısıyla düzenlediği yardım gecesinde çıkan yangında baygın haldedir. Gözlerini açtığında nişanlısının kendisini alevler içerisinde bırakıp terk edişini, kardeşi saydığı Çiçeği alevler üzerine itişini izler. Gözlerinde yaşlar ile tepki veremeden olduğu yerde tekrar bayılmak üzereyken garson olarak çalışıp eşitsizliğe karşı koyduğu gerekçesiyle işinden kovulan, cesur ve kendi değerleri olan genç bir delikanlı tarafından kurtarılır. Bu kurtarılış Rüya'ya yeni bir hayat verirken hiç inanmadığı gerçek aşkı tanımasında da pusulası olacaktır. Yangında kardeşi saydığı Çiçeğin ölümüyle yıkılan Rüya'nın hem acısını hem de aşkını yaşayışını izleyip beraber göreceğiz. Merak ettiğiniz diğer oyuncular için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.